Tamam. Salı öğleden sonra bana uyar Derya. Anladım. Çarşamba yetiştirebilecek miyiz ki sunumu? Doğru söylüyorsun. Olmadı pazartesi gecesi sabahlarız. Öğleden sonra tekrar başlarız. Tamam. Yok tabii canım, erteleyemeyiz hayatım. Çünkü ondan sonra 3 gün eğitim var bir de biliyorsun. Of. Tamam Derya, tamam, konuşuruz sonra. Hadi hoşça kal. Bay bay. Of of.
Niye ofluyorsun? Derya asabını mı bozdu?
Yo. Önümüzdeki hafta acayip yoğun geçecek de onu planlamaya çalışıyorum. Eğer yığılıp kalmazsam tabii planlamaya çalışıyorum.
Ama çok görüyorsun kendini.
Ne yapayım Zeynep? Başka çarem var sevgilim, çalışmak zorundayım.
Ama böyle giderse sürmenaj olacaksın. Böyle olmaz yani, birazcık kendini geri çekmen lazım. Kendin için bir şeyler yapman lazım. Sadece kendini düşünerek, ruhunu düşünerek bir şeyler yapman lazım. İşin dışında yani.
Anladım.
Yoksa yığılır kalırsın, ben sana söyleyeyim.
Tamam sevgilim, çok güzel konuşuyorsun da bunun bir çözümü varsa onu söyle istersen konuşmakla.
Ya yapabiliriz işte, ne bileyim ben bir doğa yürüyüşüne çıkarız, bir alışveriş yaparız, iyi gelir belki.
Ah canım. Alışveriş. Bana iyi gelecek. Sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya?
Yani olmaz.
Sen alışveriş yapacaksın, pıtı pıtı para harcayacaksın ve bu bana iyi gelecek, ben dinleneceğim, öyle mi bununla?
Şart değil, şart değil, öyle bir şey şart değil. Tamam, ne yapalım? Daha hayatımıza renk katacak bir şey düşünürüz yani. Tek ton bej olduk.
Yani
Renklendirmek lazım biraz hayatı.
hadi hadi kızım, sen bana değil kendine oyun arıyorsun Zeynep, Allah'ını seversen.
Öyle sen demek, ben demek, ben demek, sen demek. Anca beraber, kanca beraber.
Ben de bundan korkuyorum ya zaten. Bu mu? Sana bir sürprizim var, seni rengarenk bir yere götüreceğim sevgilim. Bu mu? Rengarenk yerde diyen resim kursu, öyle mi?
Evet ama rengarenk yalan mı? Boyalar var, rengarenk tablolar var.
Tamam da benim ne işim var burada? Sen sevgilini tanımıyor musun kızım? Ben çöp adam bile çizemem ya.
Ya sakin ol. Öğrenirsin.
Öyle bir hevesim yok ki. Yok ki, resim yapmak istemiyorum ki öğrenirsin diyorsun ya. Hadi vallahi ben burada yapamam sevgilim. Ben gidiyorum, bana bak şahsen ben.
Hayır, hiçbir yere gidemezsin, hiçbir yere gidemezsin. Kursun parasını senin kredi kartından çektim vallahi nakit olarak. O yüzden tadını çıkarsan iyi edersin Ozan.
Benim kredi kartımdan mı çektin? Ya bu ne biçim emrivaki kızım ya? Allah'ım ya Rabbim. Bir sürü entel dantel dolmuşlar zaten. Ne?
Sessiz ol.
Niye?
Kurs arkadaşlarımız onlar bizim lütfen. Ayıp.
Başlarım kurs arkadaşına. Böyle kurs arkadaşı olur. Baksana şuna. Her yerine küpe takmış yetmemiş, bir de burnuna takmış deniyor.
Sessiz ol. Küpe değil o, hızma.
Ne?
Hızma onun adı.
Hızma. Bana ne?
Ay hızma değil, hızma.
Hızma.
Ama tamam oldu. Ya ne olacak, birazcık insanların içine karışmaya çalış. Hayata bakışın değişir. İçine birazcık sanat kaçar belki.
Kızım ben hayata olan bakışımdan çok memnunum, tamam mı? Niye anlamak istemiyorsun kızım sen ya? Bir Adanalıyım ben, anladın mı? Gelmiyor bana böyle sanat manat işleri. Allah Allah. Alışmamış şeyde dondurmuyor işte, anla.
Bana bak. Ben gidiyorum ha, haberin olsun.
Durmuyor, hakikaten durmuyor.
Vallahi ben parası yanarsa yansın kızım. Sen takıl öğren abi.
Hayır, hayır, bir dakika.
Ben niye burada duruyorum?
Bir dakika. Çıplak modeller çizeceğiz.
Ne?
Bak şurada duran kız var ya kadın. Şurada. O bizim new mankenimiz. Şurada gözlüklü.
Şu gözlüklü olan mı?
Evet.
Bir gözü çıkarsa da güzel olur.
Yani istersen git.
Yok canım, madem bu kadar para verdik içimize biraz sanat kaçsın.
Hı. İçindeki öküzden yer bulabilir mi kendine bilemiyorum tabii.
Ne?
Portre çizerken en önemli kural orantısızlıklara dikkat etmektir.
Kızım portaya nereden geldik? Elma armutla başlamıyor muydu bu iş?
Çoğu insan yüzdeki orantıların peşinden koştuğu için hata yapar.
Ya konsantrasyonunu bozma.
Tamam, sen şimdi lütfen kalemi biraz daha sağa doğru çevir.
Konsantrasyonmuş. Şapka mapka başımız oldu ressam hanımefendi.
Evet, yani biraz daha otur.
Bana bak, çıplak atı ne zaman çıkacak? Söylesene sen şunu.
Yüzünüzdeki kusurları gözden kaçırmayın sakın. Özellikle kırışıklıkları.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Bana öğretmenim demene gerek yok. Adımla hitap edebilirsin.
Ha tamam pardon. Peki yüzümüzde öyle bir kusur yoksa ne yapacağız? Yani bir kırışıklık yoksa.
Ben de tam bunu demek istiyordum. Yüzünüzdeki kusur ve kırışıklıkları görmezden gelmek belki gururunuzu okşayabilir. Ama o zaman çizdiğiniz size benzemez.
Tamam anladım ama benim
Tamam, sen sağa doğru biraz daha çevir. Tamam mı? Evet, güzel,
yüzümde kırışıklık falan yok ki.
Konsantrasyonumu bozuyorsun.
Gıcık.
Evet arkadaşlar, herkes aynasını karşısına aldı değil mi?
Evet öğretmenim.
Öğretmenim canım benim.
Salak ağız alışkanlığı.
Arkadaşlar, şimdi önünüzdeki aynalara dikkatlice bakmanızı istiyorum. Ne görüyorsunuz?
Vallahi çok yakışıklı, cool bir adam görüyorum hocam.
Herkes kendi önündeki aynaya bakacak. Sen kimin önündekine bakıyorsun?
Aynaya konsantre olun. Ne görüyorsanız onu çizin. Ne bir eksik ne de fazla.
Peki.
Aynaya konsantre ol, aynaya.
Çizdiğin resmin altına wanted yazmayı unutma, aranıyor.
Hemen göreceksin şimdi. Ben bir çizeceğim, duvarını açmak isteyeceksin o resmi.
Hangi duvara?
Bak şimdi seyret.
Karakol duvarına mı?
Artık bilemem, bak seyret de gör.
İşimize konsantre olalım lütfen.
Pardon.
Evet, lütfen. Hı hı. Ozan, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım hocam? Aynadaki hatları çiziyorum.
Ama sen aynayı tuvale çizmişsin.
Evet.
Aynada gördüğünü tuvaline çizecektin Ozan.
Ha.
Yani evet bu...
Aynadaki hatları çizin deyince ben de... Ha. Ha.
Evet ya.
Sadece aynayı değil, karizmayı da çizdim.
Çok komik.
Ama çok komik.
Pardon hocam, tamam ben hani elma armut koyuyoruz ya önümüze bakıyoruz,
Tamam.
Tamam öğretmenim, bir tuvalete gidebilir miyim?
bakarak çiziyor. Ben de aynayı...
Bir tuvalete gidebilir miyim?
Lütfen arkadaşlar. Bakalım nasıl gidiyor?
Ya bitmedi ama daha.
<laughs> Önemli olan bitirmen değil Zeynep'ciğim, öğrenmen.
Tamam.
Evet, yani...
Nasıl? Olmamış mı?
Söylediklerimi dinlemiyorsun sanırım.
Yo, dinliyorum.
Zeynep'ciğim, oran tabii ki önemli ama orantısızlık da çizimin karakteristiğini belirlemek için çok önemli.
Tamam, tamam ama yani ben de öyle bir orantısızlık olsa yapacağım ama bir bakın, ama konuşuyorsunuz, bakmıyorsunuz, bir bakın.
Yani bak, örneğin bir gözün diğerinden... Ya bir saniye, yani bir gözün diğerinden daha büyük.
Ne?
Hep bu her insanda böyledir. Yani doğal duruşunda başın hafif örneğin sağa doğru düşük duruyor. Anlıyor musun beni? Yani bir kulağının arkasındaki kıvrım diğerinden daha fazla. Ya bunları senin bu tuvalin üstüne taşıman lazım.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Bak bakayım bana bir.
Ya dinliyorum.
Hocam bunun burnu da biraz yamuk şöyle.
Burnu mu? Saçmalı.
Yok, o kadar değil tabii.
Böyle sola doğru eğik biraz.
Yani yok, burnu çok güzel ama yani
Burun, bakar mısın? Benim burnumun ne kadar düzgün olduğunu cümle alem bilir.
Yok burun düzgün de ama hat böyle sola doğru gidiyor şöyle hafif şöyle kaymış biraz bak.
biraz daha belki şuralara şöyle dikkat etmen lazım.
Ne görüyorsunuz? Aynı şeye bakmıyoruz herhalde.
Yok ama yani biraz daha belki, anlıyor musun?
Hocam, hocam, hocam.
Evet. Evet arkadaşlar, zamanımız doldu. Herkes fırçalarını bıraksın.
Tamam.
Zeynepciğim, vaktimiz doldu, bırak artık.
Efendim. Tamam, bir dakika. Bir dakika, bir saniye. Son bir...
Zeynep!
Efendim.
Yani işte, tamam bırak.
Tamam efendim.
Bu kadar detaylı çalıştığın neymiş merak ettim.
Tamam, bir dakika, bir iki dakika bakmayın. Tamam, imzamı sonra atacağım.
İlginç. Ebabil kuşu mu bu?
Nasıl? Evet, o bir ebabil kuşu. Aşağıdaki tekrar küllerinden gökyüzüne doğru özgürleşmesini yansıtmak istedim.
Çok başarılı bir kompozisyon olmuş.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Buradaki ebabil kuşunu kendim olarak, yani kendimi <clears throat> temsil ettiğini.
Bakalım Ozan ne yapmış?
Buyurun.
Ozan ne bu?
Resim. Dört kadın ve bir erkek.
Sen ve dört çıplak kadın görüyorum burada ben.
Evet. <laughs>
<laughs> Ama Ozancığım, ben senden bütün kafandaki sınırlamalardan kurtularak, tam bir hayal gücü kullanarak bütün içinden gelen her şeyi tuvaline yansıtmanı istemiştim.
Tamam, ben de aynen öyle yaptım işte hocam. Hatta bir şey söyleyeyim. Şimdi başta bir erkek çizdim. Yanında iki tane kadın çizmiştim. Sonra dedim ki oğlum niye kendini sınırlıyorsun lan? Bırak, hoca sınırları serbest bıraktı. 2'yi 4 yaptım. 4 çıplak kadın ve bir mutlu adam tablosu.
Çok güzel. Bir sonraki tablonda dört kadın bir cenaze olacak.
Sınırlar yok. Allah Allah.
Neyse imzamı atacağım ya.
14 kadın da yapabilirim eğer isterseniz.
Ya evet ama belli bir şeyin içine sınırlamışsın kendini Ozancığım.
Yani burada faktöriyel koyarım mesela bunun yanına. Matematikte vardır. Faktöriyel
Sınırlıyor.
Evet yani.
koyduğun zaman bu böyle katlayarak gider.
Bunlarla ilgili bir sınırlama var.
Tek bir yönde çalışıyor kafan.
Ne
Yani tek bir şey görüyorsun yani.
Psikiyatristimiz de bana bir sorun
Genelde erotik ağırlık.
Ya hoca bir şey söyleyeceğim. Ne zaman nü çalışmaya başlayacağız? Ben yeter kadar hazırım artık ya lütfen.
Ona daha sıra gelecek yani. Sabretmen lazım.
New modeli görünce sanat aşığı kesildim birden.
Hı?
Nasıl gidiyor diyorum.
Ha. İyi gidiyor, iyi gidiyor ama kızın belinden kasıklarına inemiyorum bir türlü. Şu açayım.
Çok güzel değil mi? Güzel kız.
Vallahi estetik açıdan 10 numara maşallah.
Estetik açıdan. Benden güzel değil mi?
<laughs> He?
Benden güzel değil mi?
Ya aşkım saçmalama. Bir kere böyle bir karşılaştırma yapmak mantıksız olur. Çünkü ben sana bir erkek gözüyle sevgilin olarak bakıyorum ama ona sanatçı gözümle bakıyorum. Evet.
Vallahi onu bunu bilmem Ozan Efendi. O kıza öyle bakmaya devam edersen içindeki sanatçının gözleri oyulacak, haberin olsun. Kıracağım şimdi, kalemi kıracağım.
Aa.
Harika gidiyorsun Ozan.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Kalçadaki gölgelendirmeyi çok beğendim. Göğüsler de çok canlı duruyor. Bugünkü performansın harika.
Çok çok teşekkür ederim hocam. Çok teşekkür ederim. Yalnız
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter.
hocam bir şey söyleyeceğim. Daha benim işim bitmedi. Ben biraz daha devam etmek istiyorum arkadaşlar.
Ozan. Ozan.
Ne?
Bitti diyor.
Hayır hayır. <laughs> Hocam bir şey soracağım. Bu model arkadaşla bir dahaki derslere çalışacak mıyız?
Ozan.
Hayır, model arkadaşımızla çalışmamız bitti.
Ama hocam olmaz ki. Yani benim daha işim bitmedi. Benim bu sanat alanında biraz ilerleyebilmem için benim bu arkadaşla biraz daha çalışmam lazım.
Ozan kaşınıyorsun, kaşıyacağım şimdi.
Ya kızım tamamen sanatsal bir istekten bahsediyorum. Sen getirdin beni sanatında ilerleyeyim diye bir resim sanatında ilerlemek istiyorum. Ben bir daha nereden bulacağım böyle modelde çizeceğim? Mümkünse arkadaşımız gitmesin hocam. Birkaç ders daha yapalım beraber.
Evde yaparsın, evde çizersin.
Süper fikirmiş.
Değil mi?
O zaman arkadaşa söyleyelim hazırlansın. Biz arabaya binerken onu alalım götürelim evde.
Zevzek, salak.
Ha seni seve seve çizerim sevgilim.
Erkek vücudunun kadın vücuduna göre daha düz olduğunu düşünenler vardır. Oysa ki erkek vücudunun da kendine has kıvrımları vardır.
Elbette.
Kaslara dikkat edin.
Kaslar, evet kaslar.
Şimdi kaslara dikkat etmek,
Kaslar çizerken gölgelendirmeyi vermek için kıvrımları.
pazular, göğüs ve özellikle karın kasları iyi gölgelendirildiğinde
Baklavalar.
Ne?
resimdeki vurgu çok daha öne çıkıyor.
Baklava denmiyor mu karın kaslarına?
Onun için bunları çok iyi gözlemlemek gerekiyor.
Baklava deniyor da sen şu ağzın kenarındaki salyalarını sil istersen.
Tamam mı?
Canın baklava çekti senin galiba.
Şimdi kalemi birazcık tutma lütfen.
Ay Ozan lütfen saçmalama, dersi dinliyorum.
Biraz daha.
Güzel edebine dinle. Mırıl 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 mırıl.
Tamam.
Sinirim bozma benim.
Gölgelendirmeye dikkat edelim.
Adam gibi ders yapalım şurada.
Aceleci olma çizgilerinde.
Aklım. Ne yapayım yani, model arkadaş genç, yakışıklı, harikaysa.
Tereddüt etme. Yani tereddüt ettiğin zaman çok iyi görünmüyor abi. Tamam mı?
Ben ona içimdeki sanatçının gözüyle bakıyorum.
Okey. Anlaştık mı? Dikkat ederek. Evet, evet.
Güvercin görmüş kedi gibi bakıyorsun.
Evet arkadaşlar.
Adama beni hasta etme ha.
Abartma lütfen, dersime konsantre olmak istiyorum.
2 saatimiz var. Şimdi çizimlere başlayabilirsiniz. Tamam, gölgelendirmelere dikkat edin. İyi gözlemleyin. Buyurun.
Gidiyor sürekli.
Ne ölçüsü kızım sen?
Kıvrımları.
Sen kıvrımlarına öne dönsen yeter. Hocam şu arkadaş arkasını dönsün ya.
Değişiyor kıvrım.
Lütfen sessiz olun.
Sessiz ol ama bunun kıvrımları sabit durmuyor ki. Sürekli hareket halinde bunun kıvrımları.
Diğer arkadaşınızı rahatsız etmeyin lütfen.
Ne biçim modelse bu?
Affedersin.
Resimle uğraşan herkesin gönlünde takip ettiği, özendiği ressamlar vardır. Mesela Zeynep, senin var mı?
Yani Renoir, Monet.
Hı hı, güzel. İki değerli empresyonist ressam.
Evet.
Özellikle mi yoksa...
Yok, empresyonizmle ben bir ara ilgilenmiştim de.
Hı hı, anlıyorum.
Bakalım benden daha neler saklıyorsunuz Zeynep Hanım.
Çok güzel. Hı hı. Ya sen Ozan?
Ben?
Evet. Hangi ressamları seversin?
Şeyi... Zeynep'inkiyle aynı bizim de.
Empresyonistleri demek istiyorsun.
Kopya çekme.
Ha ha. Çok
Kopya
Empresyonistleri severim ben.
güzel.
çekme.
Hı hı.
Empresyonistleri severim. Bir de şey severim ben.
Neyi?
Salvador Deli. <laughs>
<laughs> Dali olmasın o.
Dali olsun da adam deli. Abuk subuk uzun bacakta böyle filler miller falan çizmiyor mu o ya? O değil miydi o?
Güzel, tam bir entelektüelsin.
Evet, güzel.
Tam.
Sonra bir de şey var. <clears throat> Geçen anlattın ya. Herif kulağını kesmiş ya. Neydi adı ya?
Van Gogh demek istiyorsun.
Van Gogh ya. Van Gogh.
Evet, evet, evet.
Onu da çok seviyorum ben. O da deli. O da deli.
Yani kim?
Bir de şey var. Geçen Türkiye'ye geldi hani resim sergisi de oldu onun bu yamuk yumuk hani herifler çiziyor ya böyle.
Picasso. Picasso, o da deli işte.
Tamam, ben bir şey söyleyeceğim. Benim onunla alakam yok. Hani öyle araya söyleyeyim diye söylüyorum. Hiçbir alakam yok. Burada geldiğimizde resim kursunda tanıştık yani. Tuvalini alıp yanıma geliyor.
Anlıyorum.
Bu da deli. <laughs> 3 gün oldu buraya gidiyor. Herkes biliyor nişanlı olduğumuzu.
O da doğru. Tatlım. Yerlere boya falan dökmüyorsun değil mi?
Hı hı.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle yere bir bez sersene. Yağlı boya şeyi çıkmıyor çünkü halıdan.
Zeynep konsantrasyonumu bozuyorsun sevgilim ya. Allah Allah. Zaten aklıma bir şey gelmiyor. Bana bak bir şey söyleyeceğim.
Bir şey demiyorum. Şöyle azıcık yere sereceksin.
Ya uf. Bu ödevi yapmamız şart mı ya? Nasıl olsa kurs sonuçta yani.
Ama kurs sonu ödevi bu. Tabii ki yapmamız lazım. Hadi ben gidiyorum.
Sen nereye gidiyorsun böyle?
Anneme gideceğim ben biraz.
Elim boş gitmeyeyim diye tuval mi götürüyorsun annene?
Ha yok, dönüşte de bir parka uğrayacağım. Öyle ağaçlar, kuşlar, oksijen falan belki bir şeyler çağrışır.
Zeynep be.
Ha.
Vallahi bana yardım et ne olur. Sen iyi kıvırdın bu işi ya. Hadi kız.
Ay Ozan inanmıyorum. Resmini bana mı yaptırtacaksın? Bunu mu düşünüyorsun?
Ya ne olur ya sanki Allah Allah yapamıyorum işte.
Ay senin yapman lazım. Sen yapacaksın ki kendi sanatını insanlara göstereceksin. Ay pardon, sanatını demişim, çöp adamlarını. <laughs>
Vallahi vuruyorum ha.
Yere bir şey ser. Yere bir şey ser. Naylon naylon bir şeyler ser. Göstereyim.
Harika. Harika Zeynep. Ne kadar zamandır çalışıyorsun resmin üzerinde?
Vallahi kursun başından beri.
Bayağı bir emek harcamışsın. Çok güzel olmuş ama.
Evet, yani çok çalışırsam, yapacağıma inanırsam başaracağımı biliyordum.
Bravo. Gerçekten bravo Zeynep için bir alkış rica ediyorum.
Ay.
Evet.
Sağ olun.
Kursun başından beri ha. Kızım sen geçen akşam söylemiyor muydun ben ne çizeceğim diye?
Evet. Lütfen susar mısın?
Hmm. Hocam çok pardon affedersiniz. Kayınvalidem arıyordu, önemli bir şey olabilir, bakmam lazım.
Tabii tabii. Bak canım bak bak.
Efendim kayınvalideciğim.
Çok iyi yani renkler, tonlamalar, evet.
Ha kapalı çünkü resim dersindeyiz de ben açık unutmuşum o yüzden.
Şey yani çok iyi bir kombinasyon yakalamışsın renkler arasında.
Burada yanımda evet.
Aykırılığı da çok iyi çıkarmış.
Tamam.
Ha.
Çok güzel.
Ben onu ararım.
Ha. Tamam sorayım kayınvalideciğim.
Gerçekten ilginç yani.
Sorayım.
İlginç olmuş.
Annem bana yaptırdığı resmi öğretmeni beğenmiş mi diyorsun?
Beğendim yani, evet.
Ha. Bu resmi annene yaptırdın demek ha.
Seninkini de
Sittin sene dilinden kurtulamazsın Zeynep Hanım, bunu bil. <laughs> Alkışlayın, alkışlayın. Alkışlayın. Haksız kazancı alkışlayın.
Bakalım sen ne yaptın Ozan?
Evet hocam. Yalnız baştan söyleyeyim. Belki beğenmeyebilirsiniz ama burada biraz sonra tuvalin üzerinde göreceğiniz her şeyi şahsen ben kendim yaptım ve kimseden bir şey çalmadım.
Çok güzel.
Açıyorum hocam.
Tamam. Bakalım.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Hı hı.
Buyurun.
Değişik bir çalışma olmuş Ozan. Resmini bize biraz açıklar mısın?
Aa, ben şey yapabiliyorum. Bence çok güzel olmuş hocam. Of, çok güzel olmuş aşkım. Öncelikle eline sağlık. Ben Ozan'ı yakından tanıdığım için görebiliyorum. Ah çok tatlı yapmışsın. Adana'nın, mesela Adanalı olduğu için iç yansıması o.
Hı hı, evet.
Burada gördüğümüz o güzel Adana'nın Toros dağları ve o dağların, sıra dağların ardından çıkan toz toparlak bir Adana güneşi görüyorum.
Evet. Toros Dağları.
Yani doğanın güzelliği bütün heybetiyle karşımızda.
Hı hı. Evet.
Yok sevgilim, pardon hocam. Onlar sıradan falan değil sevgilim. Bu görmüş olduğum bildiğin Adana kebap. Bu arkadaki de o senin güneş sandığın hani böyle soğana cücüğünü çıkartıp böyle bastım soğan diye çıkar ya. Soğana cücüğü yenmiş soğanı koydum ki oraya böyle kebap da güzel olur diye.
Ne de anlama ifade ediyor? Ne şey. Ya Ozan çok fena bir şeysin. Bu anladım. Doğadan yiyeceğini çıkarmanın zorluğunu betimlemek için doğayla insanın çatışmasını sembolize eden, ona meydan hazırlayan toprak ana.
Yok alakası yok. Bu bildiğin lavaş ekmeği ya. Bak böyle.
Peki Ozan, bu resmi yaparken iç dünyanda ne gibi patlamalar, çatışmalar yaşadın? Bunu bize anlatabilir misin?
Evet Ozan, çok merak ediyorum. Ne patlamalar yaşadın?
Evet. Yani.
Şimdi hocam ben ödevi yapayım diye tuvalin karşısına geçtim. İçim böyle patlama falan yok. Böyle tam elimi içim ezildi böyle. Benim akşamları bir karnım acıkıyor bildiğiniz gibi değil. İçim ezilince aklıma da Adana kebap geldi. Fikrin neyse zikrinde odur. Dedim size güzel bir Adana yapayım. Yani aslında ben bunu mangala daha iyi yapıyorum ama tuvalete biraz becerdim işte.
Rezilsin gerçekten.
Evet, yani.
Ne?
Rezil. Böyle rezil olacağıma başkasının resmini çalarım daha iyi.
Hiç olmazsa benim alın terim değil, elim terim.
Mide terin, mide.
Elimizde tablolarla geziyoruz. Bedri Baykam olduk bu yaştan sonra. Sen şeydesin.
Aa, oturma. Ya yeni geldik, hemen gelir gelmez oturuyorsun. Kalkmak bilmeyeceksin şimdi.
Sevgilim, üzerinde sinen bu kadın kokusunu çıkarmak için biraz maç izlemem lazım. Lütfen müsaade et.
Kadın kokusu mu? Ne demek o? Ne?
Ne demek kadın kokusu?
Ne demek kadın kokusu? Senin yaptırdığın işlerden üzerime sinen kadın kokusu. Resimler, palet, malet.
Ay aman soğan kokusu olmuş olmasın o. O tabloyu çizebilmek için kaç tane Adana kebap yedin acaba?
Sevgilim bak bir şey söyleyeceğim. Biraz maç izleyeceğim. Buraya uzanacağım. Malak malak yatacağım, tamam mı? Hayatıma kattığın renk yeter. Renksiz bir hayat istiyorum bundan sonra.
Yani lütfen hadi gel. Şu tablomu şimdi şuradaki duvara asayım diyorum. Sen de bir alet kutusunu kap gel hadi ne olur.
Hangi Yok bir dakika yok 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 yok. Zeynep'ciğim onu oraya astırma, kusura bakma. O tablo için duvarımı delemezsin sevgilim. Ananın tablosunu duvara asacağım, bir de her baktığımda ananı mı hatırlayacağım? Amma da laf.
Ama sen ister yardım et ister etme. Ben bu sanat eserini bu duvara asacağım o zaman.
Ben birazcık olsun dinleneyim diye biz bu resim sergisi işine kalkışmıştık değil mi sevgilim? Ha? Resim kursu işine. Ha?
Sen hiç dinlenmediğini, ruhunun dinlenmediğini söyleyebilir misin bana? Bana söyle bari. Söyle bari burası uygunsa şurada bir tane kalem var. O kalemi ver, şuraya işaret yapacağım.
Tamam o zaman biraz sola al onu. Al biraz daha sola al.
O zaman dengesiz gibi oluyor ama.
Al sola. Olmaz sevgilim, al sen. Al.
Ama göz var, nizam var. Baksana dengesiz oluyor öyle.
Hayatım olmaz, sen iyice sola al. Oraya benim yaptığım tablo girecek şimdi.
Hangi?
Benim yaptığım tablo.
Ha, Adana kebap natürmortunu mu koyacaksın oraya?
Aynen öyle. İt bakayım biraz daha.
O zaman şey yapalım, tam boş ver ya.
Tabii canım. Yok niye ya? Ben de şaheserimi gösteririm, sen de gösterirsin.
Tamam.
Koy bakayım oraya madem duvarı deliyoruz.
Yok şey yapmayacağım. Tam gerek yok ama duvarlar delik deşik, delik deşik.
Ne işik ne işik?
Delik deşik.
Delik deşik, tamam delik deşik olsun işte.
<laughs> Şey yapma, delik deşik.
Gelen arkadaşlarımıza gösteririz bak. Benim tablom burada olur.
Tamam boş ver.
Senin tablonu da oraya asarız.
Tamam boş ver, vazgeçtim. Sen dinlen.
Gurur tablosu deriz ya.
Oturup dinlensene, maçlar var zaten.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi.
Ne yapıyorsun sen?
Hı?
Ne yapıyorsun sen?
Salonunda dolanıyor.